Aksakallı kocalar oyladı hep alpları, en kutlu dualarla kuşattı pusatları. At üstünde alpler, kızıl elma izinde, üç kıta yetmiş ülke dirilişin peşinde. Hey! Gök çadır güneş bayrak, kara toprak vatandır. Elden düşmeyen sancak, töre pusat Kur'an'dır.
Geçmişten günümüze kadar aktardığımız bu kültür esasen köklü bir tarihe sahip. Bu kahramanlarımızı biz eski Türk devletlerinden e, günümüze kadar gelen Türkiye Cumhuriyeti'nde askeri birliklerde görmek mümkün. Osmanlı Devleti'nde akıncı birlikleri olarak bilinen deliler bu kahramanlarımızdan başkası değil. Günümüzde dahi bu ülkemizin kuruluşunda Kuvayi Milliye'de rol almış kahramanlarımızdır. Yakın tarihe bakarsak Kuvayi Milliye bu ülkenin e, savunmasında Mustafa Kemal Paşa'nın işgali sırasında deri tabak işçilerinin koyun ve keçi derilerini üzerlerine bir elbise gibi giyerek kollarına ve bacaklarına karalar sürerek e, korkutucu bir görünüme sahip oluyorlar ve düşmanların korkutup kaçmasına e, ve bu ülkenin vatan kılınmasına yardımcı oluyorlar. Biz de bunları yaklaşık köyümüzde bizim bildiğimiz atalarımızdan anlattığı iki yüz yıldır yaklaşık olarak yapmaktayız. Ee, gelecekte genç nesillerimize aktarmaya çalışıyoruz. Bir de şöyle bir şey bahsedeyim. Nasıl kıyafetlerini hazırlıyorlar, giyiyorlar. Ee, kesilen kurbanların şu an üstündeki derileri canlı. Canlı derileri kendi üzerlerine e, bir kıyafet misali kesip biçip canlı canlı giyiyorlar. E, kendi derileriymiş gibi bir, bir hal alıyor ve kollarına bacaklarına karalar sürerek korkutucu şu an bizim günümüzde kullandığımız maskeleri takarak o görünüme sahip oluyorlar. Ellerinde kendimiz hazırlıyoruz.
Kostümleri kendiniz mi hazırlıyorsunuz?
Ellerine de e, tuğlar, e, keskin bozdağın, e, balta gibi aletlerle birleşerek bu görünüme sahip oluyorlar. Bir tanesi araslarından e, Delibaş deniyor. Önce olduğu için Delibaş.
Ya hepsi alabaş mı?
Hepsi Alabaş. Sadece liderlerine işte dediğim gibi bizi ismini öyle biliyoruz.
Alabaş derken alabaş ne, ne demek? Hmm.
İsmini öyle biliyoruz ama dediğim gibi Osmanlı'nın akıncı birlikleri deliler bunlardan başkası değil. Delibaş olarak geçiyor. Belki de günümüzde bilmediğimiz şehadete bile bile yürüyen e, kahramanlar.
Kostümü farklı. Şimdi bunun vazifesi farklı değil mi yani şimdi?
Tabii ki onlar e, alabaşlardan farklı.
Bu şimdi bu arkadaş ne yapıyor? Mesela o e, şeydeki etkinlikteki görevi ne?
Bu e, halkımızı eğlendirmek. Biz alabaşların yaptığı bu e, kahramanlıktan ötürü e,
Şimdi bu arkadaş mesela siyahlar suratına sürmüş. Bu da korkutmak amaçlı mı yani?
evet, korkutmak amaçlı değil.
Evet.
Bunlar eğlence amaçlı.
Ve eğlence amaçlı.
Bunları onur ve gururla kutladığımız için eğlenerek aslında onur ediyoruz.
Evet. Evet.
Ondan dolayı. Esas kahramanlarımız onlar.
Bu devamlı tef çalıyordu bu arkadaş.
E, o da eski tabii evet, e, İslam öncesi eski Türklerde evet Biraz şaman kültürüne dayandığı için, eski Türklerden geldiğini göstermemiz için öyle bir rolümüz var.
Korkutma ses çıkararak korkutuyor. Evet. Evet. Bu arkadaş bayağı korkutucu yalnız.
Evet, bu arkadaş e, Delibaşı dediğimiz Alabaşların başı, lideri.
He, lider.
Evet, lider.
Bu arkadaşımız
Bu arkadaşımız. O da Alabaşlardan.
korkutuyor, baş korkutucu.
Evet, evet. En kısa olanımız da en hızlı hareket edeni. Evet.
Hmm. Arkadaşlar vallahi bu kostümler içerisinde bu kadar saat gerçekten sizi tebrik ederim yani. Ben zaten birkaç tanesini gördüm çıkarken ter içinde kalmıştım. Gerçekten büyük bir çaba, gayret. Hepinizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel bir şey oldu.